Merhaba çocuklar. Bakın harika top sakız makinelerim var. Mavi top sakız makinesi, kırmızı top sakız makinesi, yeşil top sakız makinesi ve pembe top sakız makinesi. Tam dört tane top sakız makinem var. Bunları şimdi çocuklara satacağım. Bakalım çocuklar almaya gelecek mi? Hazır mısınız? Başlıyoruz. Çocuklar, top sakız makinelerim var. Mavi top sakız makinesi satmaya geldim. Aa, merhaba çocuk.
Bak sana ben de dondurma yaptım.
Yanıma gelir misin çocuk?
Bak dondurma yaptım.
Bana dondurma mı yaptın? Ama o çok soğuk görünüyor. Sanırım çok fazla soğuk bir dondurma o.
Evet bunu bunu atacağız.
Atacağız mı? Peki o zaman sen top sakız makinesi almaya mı geldin?
Evet.
Paran var mı? Hani para? Nerede paran? <gasps> Aa, e para? Para, para getirmedin bana ama. Aa, gördünüz mü? Küçük çocuk top sakız makinem parasız aldı. Umarım bir daha gelmez. Neyse ben kalan makinalarımı satayım. Çocuklar, kırmızı top sakız makinem var. Çocuklar, kırmızı top sakız makinem var. Aa, merhaba. Yine bana top sakız makinesi almaya mı geldin sen?
Evet.
Peki paran var mı? Hani para? Hani para? Paran... Ah! Çocuk buraya gel. Gördünüz mü? Buğlem çocuk kırmızı top sakız makinemi de parasız aldı. İki tane kaldı. İnşallah bunları satabilirim. Çocuklar, çocuklar. Yeşil top sakız makinem var. Çocuklar.
Baba. Arkadaşlar. Bir de üst, üstümü çekti.
Yaramaz.
Sen benim top sakız makinemi parasız aldın. Bir de beni şikayet mi ediyorsun?
Evet.
Yeşil makinem gidiyor. Aa, gel buraya. Buraya gel.
Arkadaşlar biliyor musun öyle şeyleri?
Bir de size şikayet ediyor beni. Kendi parasız aldı makinalarımı ya. Allah Allah. Bir tane kalpli pembe top sakız makinem kaldı. Barbie'li. Bakın. Çocuklar. Pembe top sakız makinem var. Çocuklar. Neredesiniz çocuklar? Çocuklar neredesiniz? Yine mi sen geldin? Bu sefer para almadan vermeyeceğim. Parasız kesinlikle. Ah, hayır dedim. Ah, buraya gel. Arabanı alırım. Ah, buraya gel dedim sana. Gel buraya. Hmm, top sakız makinelerimin hepsini aldı. <laughs>